Yer itibariyle de ilginç bir nokta. Ceza sahasının dışındaysa faul konusunda VAR'ın bir müdahalesi yok ama penaltı konusunda tabii ki var. Müdahalede bulunabiliyor. İncele uyarısında bulunabiliyor maçın hakemine. VAR hakemleri. Sağdan hata destek İsmail. Avantaja bıraktı Turgut Doman. Orta geldi Kasongo'dan önce. Kritik müdahale Yusuf Abdioğlu'ndan. Ali Kaan. Ali Kaan top kaybı yaptı. Woolery. Woolery. Ceza sahası dışı vurdu. Top dışarı gitti. Out. Maçın başından bu yana kendi yarı alanında yaptığı ikinci hata oldu Ali Kaan'ın. Woolery böyle araya girdi. Ceza sahasına girmeden çizgi üzerinden yaptığı vuruş. Şimdi pas savunma arkasına doğru. Harris ceza sahasında. Harris destek bekliyor pası. Boldrin vuruyor kaleci. Furkan. Furkan gole izin vermedi. Harris bu vuruşu yaptı. Furkan uzandı. Gole izin vermiyor. Furkan uzun gönderiyor. Kafayla indirilen top şimdi Kasongo. Kasongo etkili oyuncusu Sakaryaspor'un. Aktardı pasını. Uzak mesafe Serkan sağ kanada. Woolery ceza sahasına baktı. Woolery sert orta kaleye gitti Shumski. İkinci yarının başında da Sakaryaspor çok etkili geldi ve atakta devam ediyor. Orta şimdi yerden savunma Sakaryaspor. İşte Shane Woolery. Bakın böyle gönderdi. Kaleye gitti top. Shumski golü. Zeki ceza sahasına. Fernando Boldrin. Boldrin. Geriye çıkardı orta şansı. Zeki bir çalım. Zeki Yavru kalabalık geldi. Samsunspor vuruş dışarı gitti Novikovas. İkinci yarının başında önce Sakaryaspor, ardından Yılport Samsunspor gole yaklaşıyor. Ark. İşte pozisyon. Gole böyle yaklaştı Yılport Samsunspor. Novikovas. Bu da bir başka açı. Orta geldi. Ön direkte karşıladı Sakaryaspor. Atak devam ediyor Fofana. Fofana tek top sol kanat. Orta şansı. Ceza sahasına gönderilen top kafa ve top ağlarda. Oyuna girdi, golünü attı Douglas Tanke. altmış ikinci dakika bir sıfır önde Yılport Samsunspor.
İlk golü Brezilyalı oyuncunun Samsunspor formasıyla Douglas Tanque ile öne geçti Yılport Samsunspor. İki takım da gol pozisyonları buldu. Golü bulan Yılport Samsunspor oldu. İşte tekrar izliyoruz. Boldrin, Fofana. Bu paslaşmalar. İyi orta. Yusuf Abdioğlu'nun asisti. Douglas Tanque böyle yükseldi. Vurdu kafayı, direğe çarpan top ağlara gitti. Yusuf Abdioğlu'nun asisti. Douglas Tanque'nin golü. Ve Yılport Samsunspor bir sıfır önde altmış ikinci dakikada. Şimdi tek top düşüncesi sekti. Tanque. Tanque kaleyi düşündü. İnanılmaz bir gol. Harika bir gol. Douglas Tanque. Sezonun en güzel gollerinden birini atıyor Brezilyalı. Kimsenin, Furkan'ın, Sakaryasporlu oyuncuların, Samsunsporlu oyuncuların kimsenin beklemediği bir anda vurdu. Tanque müthiş bir gol atıyor. Yeniden izleyeceğiz. Topu böyle kazandı Samsunspor. Douglas Tanque böyle vurdu kaleye. Furkan uzandı ama gerçekten inanılmaz bir vuruş. Douglas Tanque sezonun en güzel gollerinden birini atıyor. Farkı ikiye çıkarıyor. Kendisinin ve takımının ikinci golü. Douglas Tanque harika bir gole imza attı. Durum şimdi iki sıfır. Son dakikaya gireceğiz. Birazdan duraklama dakikalarını da dördüncü hakem Demokrat Özgür Güneş gösterecek. Deni Milošević köşe vuruşunu kullanıyor.
Deni Milošević yaptı ortayı. Bir kafa sekti ve gol! iki iki! iki iki! Geri dönüşü Sakaryaspor'un. Samsun'da Sakaryaspor'un geri dönüşü. iki ikilik eşitlik var. Müthiş bir maç. Dakika doksan. Kravets vurdu. Seken top ağlara gitti. Golcüleriyle Sakaryaspor iki ikilik eşitliği yakalıyor. Samsunsporlu oyuncular yıkıldı. Sakaryaspor tribünlerinde büyük sevinç. İşte Deni Milošević yaptı ortayı, Kravets vurdu. Sekti top Yusuf Abdioğlu'na çarptı. Ağlara gitti, durum iki iki. Şanssız an Samsunspor için. Yusuf Abdioğlu'na çarpan top ağlara gitti. Çok büyük bir sevinç yaşıyor Sakaryaspor. doksanıncı dakikada iki ikilik eşitlik. Müthiş bir maç. seksen ve doksanıncı dakikalar Sakaryaspor pes etmedi. Geri dönüşü başardı. iki ikilik eşitlik. Uzun gönderilen top. Tanke kontrolü. Douglas Tanke. Sağ çizgi. Zeki Yavru pası Fofana. Fofana orta şansı arıyor. Fofana sıyrılamadı. Fofana önünde kaldı. Fofana! Fofana kaleci Tanke ve gol! Hat-trick yapıyor Tanke, doksan artı üç. Sevinme sırası Yılport Samsunspor'da. Yıllarca unutulmayacak bir maç. Sakaryaspor iki sıfırdan geri döndü. doksanda eşitliği yakaladı. doksan artı üçte Yılport Samsunspor yeniden önde. Hat-trick yapıyor Tanke. İnanılmaz bir mücadele, unutulmayacak bir maç. Tanke hat-trick yapıyor. Az önce iki iki olunca Samsunsporlu oyuncular çok üzülmüştü, adeta yıkılmışlardı. Bu kez Sakaryasporlu oyuncularda hüzün sırası. İşte pozisyon, kaleciden dönen top. İtirazı var offside konusunda Sakaryasporlu oyuncuların. V A R incelemesi de olacak tabii ki. Kaleciden dönen top Tanke tamamladı. üç iki. Gerçekten harika bir mücadele. iki sıfırdan geri dönen Sakaryaspor doksan artı üçte yeniden geriye düştü. Douglas Tanke. Sarı kart görecek tabii ki. Formasını çıkardı golün ardından. Hat-trick yapıyor Tanke doksan artı üç. Ama bu maçta kalan dakikalarda tabii daha Donkor ileriye doğru gönderdi. Kasongo orada, onu geçti top ve maç bitiyor. Müthiş maçta kazanan Yılport Samsunspor.